Ben Burdur Merkez Kayış Köyü'nden Ahmet Başarır. Kıbrıs Gazisi. on altı ay orada şey ettim. Acembirli, Erzurum, Erzincan. Erzurum, Erzincan'da üç ay kaldım. Bir ayda Erzurum'da topçu olarak oradan Kıbrıs'a. Bir herhangi bir şeyim yok ama yani savaşa katılan herkes gazi olabilir. Çöpçü olsun, mutfakta çalışan olsun. Hepsi gazi olabiliyor. Yani büyük bir bizim gurur meselemizdir. Yani bütün Türkiye için. Aynen gitme şansımız olur. Tabii gençlik onda biz e, sade orayı düşündük ki burada köyü dahil de evi dahil de hiç aklımıza bile gelmedi aynen de. Oradan unutamadığımız anımız ikinci harekette Ortaköy'den e, şeye gittik. E, Latra Palas'ta bir yer vardır. Yeşilhat'ta. Orası hani bir mermiden sakınmıyoruz da sivrisinekten sakınıyorduk. Yani o kadar üstün geliyor. O sivrisinek bizi, bir de derenin pisliği, kokusu. Orası hiç unutmadığımız bir şey. Herhangi bir şeyimiz yok. Gençler zaten bizim bu hallerimizi anlamıyorlar da. Yani sıkıntı görmedikleri için böyle bir şeyde, tehlike durumunda, herhangi bir şey durumunda sıkıntı görmedikleri için gençler anlamıyor bile.